Unuttum ben onu. Geceleri uykusuz beklerdim onu. Gözlerim gizli gizli ağladı durdu. Böyle mi, böyle mi olacaktı bu aşkın sonu? Unuttum, unuttum ben onu, dönmesin geri. Sevdim de alamadım, ellerin oldu. Ektiğim güllerim de dalında soldu. Bu yolda, bu yolda kader beni yordu da yordu. Unuttum, unuttum vefasız dönmesin geri. Sevgisini bildim yüce dağlar kadar. Vefasızı, vefasızı at gitsin neye de yarar. Gönlümde yoksun ne ararım ne sorar. Unuttum, unuttum ben onu, dönmesin geri. İçimde dağlar kadar volkanlar yanar. Bedenim susuzluğa ne zaman kanar? Yüreğim, yüreğimi simsiyah bir bulut sarar. Unuttum, unuttum ben onu, dönmesin geri. Resimlerin ucunu yaktım da attım. Anıları, anıları bugün üç kuruşa sattım. Hüzünler üstüne hüzünler kattım. Unuttum, unuttum vefasız dönmesin geri, dönmesin geri.